Evet, merhabalar, on beş bin T L'den başlayarak yüz günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak parolası ile yola çıktık. yüz yetmiş sekizinci gündeyiz. Analizlerimize devam ediyoruz. Şöyle bir Google haberinden başlayalım. beş milyar dolarlık tazminat ödeyecek Google Alphabet şirketi. Bugün de yüzde üç virgül sıfır iki artışta yüz elli beş nokta kırk dokuz dolardan şu an itibariyle işlem görüyor. Amerikan borsası Nasdaq'ta işlem gören hisse senetlerinden A B D merkezi çevrimiçi veri toplama şirketi Google'ın anonim modu üzerinden yapılan aramaların kaydını tuttuğu gerekçesiyle, yani burada kullanıcı anonim modunu açmış, gizli modunu açmış fakat burada Google bu veri setini kullanmış, gizli aramaları kaydetmiş. Dolayısıyla bunu fark eden elli davacı üç avukat firması ile anlaşarak ne yapmış bunlar? Google'a dava açmışlar. Sonuç olarak beş milyar dolardan fazla tazminat ödeme ve gizli arama verilerini silmeyi kabul etmiş Google. Evet, TOGG'a yerli rakip Agrotech firması burada TOGG'a yerli rakip olarak Joyce Elektrikli Araç Teknolojileri yüzde yetmiş beşini satın almıştı. Bu şirket yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde altı yüz doksan dokuz bin liradan araçlarını satacağını taahhüt etti. Dolayısıyla Agrotech hisse senedi bu haberden sonra iki gün tavan yaptı, bir gün taban yaptı. Yavaş yavaş iki gündür de artmaya devam ediyor. Bugün de hisse senedi otuz yedi nokta yetmiş dört T L günü nokta. Ki halk bu tarz haberleri sever. Bugün Bankof'un sert satış yaptığını hisse senedine gözlemledik. Borsa İstanbul beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta otuz dört aşağılara doğru hareket etti. Burada BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta on yedi yukarı doğru hareket ederken beş yüz şirketin ortalaması hisse senetlerinin aşağılara doğru hareket etmesi yönünde oldu. Tabi burada ne etkiliydi? Bankacılık endeksinin sert bir şekilde yukarı doğru hareket etkiliydi. yüzde iki virgül sıfır sekiz. Tabii ki bugün bir milyardan fazla BOFA'nın da satış yaptığını biliyoruz. Evet, BIST yüz endeksinin son bir aylık hareketine baktığımız vakit esasen sekiz bin yedi yüz sekiz bin sekiz yüz seviyelerinden tepki aldığını, dokuz bin üç yüz dokuz bin dört yüz seviyelerinde de tutunamadığını görüyoruz. Burada altı Mart tarihinde sekiz bin yedi yüz kırk dört seviyesi, on bir Mart dokuz bin üç yüz altmış sekiz, şu dönem birinci dönem tekrardan hisse senetleri aşağılara doğru hareket etti. sekiz bin altı yüz sekiz bin yedi yüz seviyelere kadar hareket ettiğini gözlemledik. Tekrardan dokuz bin üç yüz seviyeleri burada ikinci periyot tekrardan hisseler aşağılara doğru hareket etti. Burada tabii ki dip noktası nispeten sekiz bin yedi yüz kırk dokuz olduğunu, diğer periyotlara göre dip noktasının yukarılara taşındığını görmüştük. sekiz bin yedi yüz kırk dokuza kadar düştükten sonra bu hafta itibariyle tekrardan Borsa İstanbul'da dokuz bin iki yüz elli beş seviyesine çıktığını gözlemledik. Bundan sonraki süreçte burada bu seviyelerin üzerine tutunursa dokuz bin dört yüz geçtikten sonra belki de on bin seviyelerini Borsa İstanbul yüz endeksi hareket edebilir. Halka arz endeksi en çok düşen endekslerden, en çok düşen hisse senetlerinden yüzde iki virgül otuz iki aşağılara doğru hareket etti. En son halka arz hisse senedi Entera ile ilgili beklemiş olduğumuz haberleri bugün itibariyle geldi. dört Nisan Perşembe günü itibariyle hisse senedi Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Burada hem Perşembe hem de Cuma günü hisse senedinin tavan yapma ihtimali kuvvetli olduğunu ifade edebiliriz. Evet, geçelim hisse senedi analizlerimize. Kuştur Turizm hisse senedi Cuma günü tavan kapattıktan sonra yüzde bir nokta altmış beş hisse senedi aşağıya doğru hareket ettiğini gözlemledik. dokuz bin üç yüz seviyesi tepe noktasıyla hisse senedinin yirmi bir Mart tarihinde burada hisse senedi beş bin beş yüz seviyelere kadar hareket etmişti. beş bin seviyelerini görmüştü ve tekrardan şu an itibariyle pazartesi günü aşağıya doğru hareket ettiğini gözlemledik. beş bin dokuz yüz kırk iki seviyesini günü noktaladı Kuştur Turizm hisse senedi. Evet, iki bin yirmi üç yılının son halka arz hisse senedi Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde sıfır nokta doksan yedi düşüşte kırk dört nokta seksen iki T L'den günü noktaladı. Tabii ki hisse senedi iki bin yirmi üç yılında halka arz edildiği fiyat olan elli dört elli beş T L'lerin hala üzerine çıkabilmişti. Burada hisse senedi daha evvel kırk T L'nin aşağılarına doğru hareket etmişti. Sonrasında sert bir yükseliş trendi elli beş T L'ye kadar hareket etti. Buradan sonra tekrardan satıcılar gelince hisse senedi kırk bir kırk iki T L kadar inmişti. Şu an itibariyle tekrardan yukarı doğru hareket etmeye çalışıyor Avrupa Kent G O hisse senedi. Evet, Konya Çimento hisse senedine baktığımız vakit esasen temel analizini yaptığımızda çok da ucuz olmayan bir hisse senedi olduğunu görüyoruz. Burada Cuma günü hisse senedi tavan kapatmıştı. Bugün de esasen yukarılara doğru hareket etse de on bin yedi yüzleri görse de on bin iki yüz on seviyesine kapattı. yüzde beş nokta kırk iki hisse senedi aşağılara doğru hareket ettiğini gözlemledik. Tabi burada tepe noktasında ve dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi olduğunu ve sonrasında hisse senedinin altı bin seviyelere indiğini görmüştük. Buradan tepki geldi. Tabii ki hisse senedi şu an itibariyle tarihi zirvelerine yakın olarak işlem görüyor. Ege Endüstri hisse senedine baktığımız vakit yüzde beş nokta yedilik düşüşte on dört bin dokuz yüz on yedi seviyesinden günü noktaladı. Cuma günü yüzde altı yukarı doğru hareket etmişti. Cuma günü yukarı doğru hareketini bugün aşağı doğru hareket ederek verdi. Cuma günü kazandırdığını pazartesi hisse senedi kaybettirdi. Hacme baktığımız vakit dört yüz milyon üzerinde bir hacim söz konusu olmuş Ege Endüstri hisse senedinde. Bor Şeker hisse senedine baktığımız vakit otuz yedi nokta yetmiş sekiz hisse senedi yüzde dört nokta doksan dört yukarı doğru hareket etti. Hisse senedi tepki noktasının yirmi sekiz Mart tarihinde görmüş olduğu otuz altı T L seviyesi olduğunu biliyorduk. Bugün de hisse senedi otuz altı T L'lerin aşağılarına sarktı. otuz beş nokta beş T L gördükten sonra sert bir şekilde hisse senedine tepki geldiğini gözlemledik. Günü otuz yedi nokta yetmiş sekiz T L'den kapattı. otuz sekiz nokta kırk iki T L kadar da hareket etmişti hisse senedi. Burada orta vadeli olarak bor şeker hisse senedi trendi Kayseri Şeker gibi olursa elli T L üzerinde de hisse senedi önümüzdeki süreçte hareket edebilir.
Evet, Çelebi Hava Servisi'ne baktığımız vakit son bir ay içerisinde yüzde elliye yakın prim yapan hisse senetlerinden bugün de hisse senedi yukarı doğru hareketini sürdürdü. Cuma günü de yüzde beşten fazla prim yapmıştı. Bugün de hisse senedi tavan aşaması da gün içerisinde bin yedi yüz T L seviyelere kadar inse de tavan kapatmasını bildi. Evet, Ford Otosan hisse senedine baktığımız vakit Cuma günü yüzde ikiye yakın düşmüştü. Bugün tepki geldiğini yüzde bir buçuk yukarı doğru hisse senedine hareket ettiğini gözlemledik. Evet, Politeknik Metal açısından olaya baktığımız vakit tarihi zirvesi dört Mart tarihinde yirmi yedi bin T L'de. Bugün itibariyle hisse senedi yüzde bir nokta sekiz aşağılara doğru hareket etti. yirmi bir bin yüz on beş seviyesinde günü noktaladı. Evet, Oba Makarnacılık hisse senedine baktığımız vakit dip noktası yirmi yedi Mart tarihinde kırk üç nokta beş T L seviyesiydi. Buradan sonra hisse senedi tepki gelmişti. Bugün de kırk üç nokta sekiz T L kadar geri çekildikten sonra günü kırk dört nokta dokuz T L'den tamamladı. Evet, Sönmez Filament hisse senedi yetmiş yedi nokta kırk beş T L'den yüzde iki nokta altmış dört düşüşte günü noktalı. Tarihi zirvesi olan yüz T L seviyelerine iki sefer geçmeye çalışmıştı. Burada çift tepe formasyonu gereğince hisse senedi bu tepeleri aşamayınca aşağılara doğru güç toplamak için hareket ettiğini görüyoruz. Ve Sönmez Grubu iştiraki bir başka firma Sönmez Pamuklu hisse senedi günü seksen beş T L'den yüzde üç nokta yetmiş dört düşüşle noktaladı. Hisse senedinin Kasım ayından sonraki hareketine baktığımız vakit yüz elli T L ile iki yüz T L arasında patronun üç sefer farklı zamanlarda satış yaptığını gözlemlemiştik. Sonrasında hisse senedi yukarı doğru hareket etmekte zorlandı ve aşağılara doğru gücünü toplamak için hareket etti. Şu an itibariyle genel çerçevede son üç aylık sürede hisse senedinin yetmiş beş T L ile yüz on T L arasında genel çerçevede hareket ettiğini görüyoruz. yüz yetmiş sekizinci gün portföy özeti, portföyün büyüklüğü dört yüz kırk bir bin altı yüz yetmiş dört T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.